Batu yüz yirmi sekizinci ayın kutlu olsun.
Kardeşim. Vibratör amını götüme sokuyorum.
Laktik asiti alıyor bu masaj aleti. Fena.
Bayağı güzel.
Kemal, hey, hey, hey. Kemal Cu'yu oynayacağız mı?
Cu?
Ananı.
Hadi tezgah.
Körüteyim mi?
Benim private attım, izlesene.
Ne attın gene kanka?
<laughs> Yok lan yok, şey değil. Ekmeğimizde değiliz ya, rahat kesil.
Rahat kesin amına koyayım.
Sürtme kanka bizi, dur amına koyayım.
Ne oluyor lan?
What is this? Aa, sekiz yüz elli canı var.
Full izle full.
Nasıl sekiz yüz elli?
Bro, bro.
I have eight hundred fifty H P.
Nasıl? Bug mı bu?
Hmm.
I don't believe you.
Kanka adam hala şifre falan çıkıyor. Çıkamına koyayım, manyak mısın ya?
Koş amına koyayım.
Bro, my champignon is back.
Kafayı ölmüyor lan.
nine hundred H P.
Oğlum yedi yüz canı var.
Fuck.
Kanka anlamadığım şey, ben tilt oldum adama. Niye hala şifre çıkıyor ya? Esat S S G G evi e, iki bin on sekiz gibi olmaz be Ferit. Vay be. O zamanlar bin dolar atıyordun Esat. Şimdi yüz lira atmalar falan. Tabii oğlum, ilk hatırlamıyor musun? LoL oynuyorduk.
Aa, P U B G.
Ee, ben Yasin'le P U B G değil LoL oynuyorduk.
Tamam,
Şey attı, Esat attı. dokuz yüz dolar atmıştı. Aga be, şimdi dokuz yüz dolar ne biçim para oğlum? O zamanlar dokuz yüz dolar bin beş yüz lira falandı.
Ne çeviririz?
bin beş yüz iki bin lira falandı.
P U B G'de de T L atıyordu abi, iki bin iki bin.
Mito'ya atıyordu, Mito'ya. Mito'ya fena atıyordu. Ee, mister Phoenix V iki on bir aydır. Oğlum Pisuvara kim sıçtı? Hocam ben sıçmadım. Kim sıçtı o zaman oğlum? Hı hı, bilmem, belki siz. Bu neydi kanka şimdi?
O ne lan?
Kopardı ya abi.
Elemana bak amına koyayım.
<laughs> Elemana bir bak kanka, ne anlattı amına.
<laughs> Görkem Trek. Abi Fener coin çıkıyormuş, çökmemiz yok mu? Var. Alırım ben üç beş. Devam. Dur şu kameramın yerini değiştireyim. Valo, Valo yayıncıları oraya koyuyor. <clears throat> Şöyle koyalım. Oraya koymaz kimse.
Gerek yok. Bok yok gerek.
Eray koymuş oraya, amına koyayım ya.
Lan böyle beni kurtar.
Ağacın tepesine çıkmış.
Oğlum ne canı, vücuda bak kanka.
Olmuşum baba, benim artık roketlemem
Ananı satayım bak, dar, dar tişörtler falan.
Olması gerekiyor.
Fena.
Marşına basacaksın.
Orada o bütün titreşim böyle taşaklarından yukarı doğru ellerine gelir.
Çok iyi oldu vallahi, çok iyi oldu.
sana falan.
Çok çok da yakıştı.
Titreşim değildir o. Masaj aleti gibidir Harley. Gazı bir çevirirsin elciyi diye böyle yola çivileyerek gider. Harley süren adamın bir taşağı vardır. Harley'in bir taşağı vardır.
Orkestra sana kaç kere söyle.
Başarılı. Ben bunu iyi ki açmamışım ya yermişiz ya. O klibin ilerisi daha kötü.
Eser abi eşliğinde gözüktü ya.
Allah sormaz mı hesabını? Kapattım zaten direkt. Direkt kapattım. otuz saniye izledim ya da izlemedim. Öyle söyleyeyim. otuz saniye izledim ya da izlemedim. Link please. Ne yapacaksın linki?
Kaçıyor. Ya tam bir psikopat.
Si Aboba. You Amogus.
Salak gibi üç tane combo kaçırdı.
Patal atacak bak baba şerefsiz.
Ya hayır! Combo kaçtı! Combo kaçtı!
Çerez bir bindi. Bedirhan'ı tokatladım. Yine her zamanki gibi. Geldi geldi tokadı yedi gitti.
Yalan konuşma bak. O stream ben tokatlıyorum. Onu benim.
Nasıl hırs yaptı bak gidemiyor. Hırs yaptı gidemiyor bak.
Bir bıçağım var.
Biliyorum. Fazlasına ihtiyacım yok.
Helal oğlum.
Nerede?
Kuzey köklemiş şey değil.
Sebo ya.
Ay ödüm koptu.
Dur lan dur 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 şaka yaptım şaka. Denize menize gitmesin. Hayır. Hayır. Durur elbet bir yerde değil mi? Durmalı değil mi bir yerde bir yerde bir noktada ha? Çarpar ağaca durur bir yerde.
Kanka hala böyle mi arabalar ya P U B G'de?
değil mi? Kaya vardır orada. Dur, dur dur dur. Si-
Araba gönül yolculuğuna çıktı kanka. O arabaya mini fan koymuşlar. O siktir.
İnternet sözleşmem bitmişti. Bütler olduğu için iptal
Oy.
Fena.
ettiremedim. Fatura üç yüz T L olmuş. Böyle işi sikeyim ya demiş. Hüseyin Tet. Nuri, Hüseyin'e mesaj atsana Nuri.
Çağrı sağa sağa.
Hüseyin'e mesaj at Nuri. Geçmiş olsun yaz. <laughs> Takma kafana yaz.
Şerefsiz.
Bekle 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 bir bekle. Senin attığın suyu kovayla yakalamaya çalışacağım.
Tamam atıyorum.
At. Spiderman miyim? Şuradan zıplayayım, atlayıp tutayım. Bana doğru atlayayım.
Wow.
Mesela ben Allah'ın minare olduğuna inanıyordum. En garip.
Wow. Mesela ben de e, tövbe tövbe yani ezanı Allah okuyor zannediyorum. Tövbe tövbe. Bu demek ki genel bir olaymış yani demek ki.
Sen eline ne aldın Kordi?
Adamın elinden obsidyen bıçak düştü.
Küçükken.
Obsidyen bıçağı
Küçükkendir arkadaşlar.
benzemiyor ya. Karabaş o.
Ay.
Ya.
Bu ne yapıyor? Buna vursana.
Tamam yok değil bu.
Değil mi? Tamam.
Biri skill ha o şeyin arayanların skill'i.
Karı değildi. Lan bu zıplıyor. Neyse salak.
üç.
Oh, you touch my tralala.
Lan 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 dayı hey hey hey. Arkadaşlar hepimizin ya sesi kısık ya üzerinde bir şey yok. Abi görüşürüz. Yaşandı bitti saygısızca.
Allah razı olsun ya kırdınız önü. One side one up.
Your English, dude. Like, it's like you, you talk with a cock in your mouth.
Motherfucker. Sus senin ananı. Ya konsantremi bozdu ya.
Jet ne yapıyorsun?
Zor kaçtı bana.
Ya ne var ne var ne var? Ne var amına koydum.
Adama bulut atmış amına koyayım.
Ne var lan ne var ne var?
Arkamızda üç tane çok tehlikeli köpek var. Göz teması kurmak yok. Hızlı hareket etmek yok. Sakın koşma. Beni takip et.
I'm sorry elli k sadakat var yani bayağı izliyorum, açarsan sevinirim. Bu ne? Chat'e yapmakmış. Ben buna bakamıyorum. Şu yan ekranda bakacağım.
Yapma!
Ne bu?
Kadın o galiba. Kadın kadın.
Sen bunu bir Discord'dan baksana kanka. Chat'e Yasak.
At onu bana abi. Ben onu başkasının bir chat'ine atayım orada bakayım.
Ben arkalayacağım.
Yardım edin artık.
Abi burada da bir adam vardı.
Yarrak mı lan o?
Kapışıyorduk. Gitmiş.
Aga be.
Abi ama Viper A'daydı.
Ah lan.
Ah be. Aga be.
Tutarsanız o kadar çok sinirinizin sıkışma şansı var. Bunun ameliyatı da şu oluyor.
Ya abi bir şey de bilme be aga be.
Yaratılmışız ama işte doktorlarımız bazen böyle karışıyorlar. Yani sen ne Allah'a şirk koşma ameliyatı bence bu. Bence. Bir tane de zürafada böyle ekstra on sekiz santim yol atan, tur atan onu sonra konuşuruz. O başka. O. Bir tane damar var da gereksiz. Onu onu bir ara anlatırım.
O takılıyor mu lan kanka?
Devam.
Devam abi, nerede bıraktın konuyu, nasıl devam edelim?
Oğlum tabii.
Aksi olduğu konu vardı, kabul mü etti?
Söyle kanka.
Eder eder.
Kanka. Ben bir yerde kadın buldum, sence nerede buldum kanka? Ne nedir kaka? Gel söyleyeyim kanka. Geliyorum kanka. Seni denizde buldum. Deniz kızı.
O ne şimdi?
Middle one.
Ay.
Bir tane kuş sürekli hostesi çağırıyormuş. Geliyormuş hostes, ne isterdiniz falan. Ya işte bir şey istemedim, kırlık olsun falan diye basıyor. Sonra tekrar basıyormuş, tekrar getirtiyormuş hostesi. Hostes diyormuş işte ne oldu falan filan. Ya bir şey yok falan filan, öyle kırlık olsun diye. Sonra bunu gören bir tane öküz. Ama bu hikayede hamsi olsun. Hamsi de bundan göre...
Abi bir şey geliyor şimdi, dur bakalım dinleyelim.
Bundan göre basmış falan, tamam mı? Bir basmış hostes demiş niye bastın, hayırdır ne istiyorsun falan. Öyle kırlık olsun diye bak. İki basmış, üç basmış, dördüncü de demiş ki bu kuş da hamsi demiş atın. Pardon hamsi demiş atın. Hamsi demiş ki ya demiş kuşu, kuş demiş ki beni atsan ne olur amına, ben uçmayı biliyorum. Sen demiş uçmayı biliyor musun?
What the fuck?